Chrysomela tremula, yaprak böcekleri ailesine ait zarif ve dikkat çekici bir böcek türüdür. Genellikle Avrupa ve Asya'nın çeşitli bölgelerinde rastlanan bu böcek, özellikle kavak ve söğüt ağaçlarının yaprakları üzerinde yaşamayı tercih eder. Küçük ve oval gövdeli olan Chrysomela tremula, parlak renkleriyle doğada kolayca fark edilir. Kırmızıdan turuncuya değişen canlı renkleri hem avcılarından korunmasına yardımcı olur, hem de diğer böceklerle olan iletişiminde önemli bir rol oynar. Bu böcek türü larva döneminde de oldukça ilginç özellikler sergiler. Yavruları genellikle yaprakların alt yüzeyine tutunarak orada beslenmeye başlar. Yetişkinler ise yaprakların üst kısmında hareket eder ve yaprak dokusunu kemirerek beslenirler. Bu beslenme şekli bazen orman ekosistemlerinde yaprak kaybına neden olabilir ve özellikle genç ağaçlar için tehdit oluşturabilir. Ancak doğal dengede predatörleri ve hastalıkları sayesinde popülasyonları genellikle kontrol altında tutulur. Chrysomela tremula'nın yaşam döngüsü de dikkat çekicidir. Yumurtalarını genellikle yaprakların üzerine bırakır ve birkaç gün içinde yavrular çıkar. Larvalar birkaç hafta boyunca beslenir ve ardından pupa evresine geçerler. Kısa bir süre sonra yetişkin böcekler ortaya çıkar. Bu türün doğal düşmanları arasında kuşlar, örümcekler ve bazı parazitik böcekler yer alır. Ekolojik açıdan bakıldığında Chrysomela tremula ormanlarda besin zincirinin önemli bir parçasıdır. Hem yaprakları parçalayıp toprağa organik madde sağladıkları hem de diğer canlılara besin kaynağı oldukları için ekosistemin sağlıklı işlemesine katkıda bulunurlar. Renkleri, davranışları ve yaşam döngüleriyle Chrysomela tremula doğanın küçük ama etkileyici bir oyuncusudur.